Evet arkadaşlar, selamlar tekrardan. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılız? İkinci video ile beraberiz yine. Haftanız nasıl geçti? Böyle gıcır gıcır güzel bir hafta geçmiştir umuyorum ki. Cumartesi günü de hafiften eğlenmişsinizdir. Böyle pazar günü kahvaltınızı yapıp günü selamlayıp güneşe bir böyle bakıp kahvenizi de almışsınızdır. Benim bir önceki videomu beğenmişsinizdir. Kanala da abone olmuşsunuzdur. Şu anda da böyle kahveyi alıp keyifli bir şekilde bu videoyu izleyeceksinizdir. Tekrardan hoş geldiniz. Tabii ilk defa bu kanala geliyorsanız şöyle kısaca bir hatırlatalım. İsmim Sercan Alıcı. Kanalımda yurt dışında elde ettiğim tecrübeleri, kendi startup'ımda deneyimlediklerimi ve kariyerim boyunca elde ettiğim teknik bilgileri anlatıyorum. Tabii bugünün ayrı bir önemi var. İkinci videom. Tabii ki bu çok önemli. Fakat çok da güzel bir gün. Bugüne denk getirmek ayrıca benim açımdan çok güzel oldu. Bugün yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç, yani Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Videoya başlamadan önce öncelikle hepimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlamak istiyorum. yüz yıllık bir serüven. İyi ki varsın Cumhuriyet. Özellikle fikir aşamasındaki girişimler için çok güzel bir video olacak. Benim startup sürecinde yaptığım hataların çok güzel derlendiği kısa bir özet. Kendi yaptığım hataları derlediğim bir sunumum vardı. O sunumda yaklaşık bir yirmi maddelik nelerde hata yaptım, neleri çok kötü yaptım gibisinden böyle, e, tek tek sıralamıştım. Ve bunları daha önce böyle startup kurucularına vesaire de göstermiştim. Gerçekten çok beğenilmişti. Özellikle tabii ilk aşamadaki startuplar için daha geçerli maddeler. Yani zaten halihazırda kurdunuz, müşteriniz var, para kazanıyorsunuz, büyüme aşamasındasınız. Bunlar çok geçerli değil. Fakat o ilk kuruluş aşaması var ya, yani bir fikriniz var, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Evde böyle bağırıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Ya benim bir şeyler yapmam lazım, kendimi yırtmam lazım gibisinden. O ara <laughs> hata yapmamanız için işte bu videoyu dinlemeniz ve çok güzel bir şekilde anlamanız lazım. Çünkü heyecanınız dorukta, her an yanlış bir karar alabilirsiniz. Bu karar öyle çok da büyük bir problem de değil. Bu, bu, bu hatalı bir şekilde alabilirsiniz. Birçok karar hayatımızda alınıp bunlardan bir öğreti olarak bize geri dönüyor. Fakat bu kararları ne kadar optimize edersek bizim açımızdan o kadar iyi ve ne kadar az hatalı karar alırsak başarı şansımız da o kadar yüksek. O yüzden bu video çok önemli arkadaşlar. Hadi hep beraber o zaman bir şöyle bakalım nelerde hata yapmışım ve sizler neleri yapmazsanız güzel olur. Evet, gelelim maddelere. Şimdi ilk madde ortak bulma sürecimizle alakalı. Şu şekilde not almıştım. Kesinlikle yarı zamanlı biriyle ortak olma.
Bir startup kursam ya da daha farklı bir iş için bir mücadeleye girsem kesinlikle bu işin başında full time olmak zorundayım. Yani şöyle düşünebilirsiniz, yani yarım gönüllü iş yapılmaz. En amiyane tabirle bir restoran açtığınız zaman mesela bu işin başında durmak gerekir değil mi? Ne oluyor, ne bitiyor, malzemelere tek tek bakmak lazım. Bir bakkal açtığınızı varsayalım ya da bir fırın açtığınızı, kesinlikle işletmenin başında durmanız gerekir değil mi? E peki startup kurunca işler değişiyor mu? Hayır. Full time kesinlikle olmak gerekir arkadaşlar. Ya tabii ki ilk başta belli bir süreçte işte kendi işinizi devam ettirirken halihazırda ürünü belli bir aşamaya getirene kadar e, yarı zamanlı olabilirsiniz. Fakat işi eğer ciddi bir şekilde yapmak istiyorsanız, yatırım alıp büyütmek istiyorsanız yarı zamanlı iş hiçbir zaman olmaz. Gelelim ikinci maddeye. Kimseyi denemeden ortak olmayın. Arkadaşlar bu gerçekten evlilik gibi bir şey. Yani kimseyle çok hızlı bir şekilde tanışıp evlenmeyeceğiniz gibi ortak da olmamanız gerekir.
Yarın nişan yapalım biz artık. Siz bilirsiniz. Benim işi, işlerim var.
O zaman yapalım.
Yani ortağınızla kesinlikle belli bir süre çalışmanız lazım. Kendi ritminizin uyup uymadığını anlamanız lazım. Hem ortağınızın sizi hem de sizin ortağınızı değerlendirdiğiniz, teknik olarak yeterli olup olmadığınızı algılayıp bir güven oluşturduğunuz belli bir süreç geçirmeniz gerekiyor esasında. Yani oranlarsak hani beraber bir iş ortamında çalışmış ya da birbirlerinin kariyer olarak ya da profesyonel olarak tanıyan insanlar çok daha başarılı startuplar kuruyor. Yani arkadaşla startup yapmak evet mantıklı olabilir, güvenebilirsiniz. Fakat gerçekten iş ortamında ya da işler daha kötüye gittiği zaman diyaloglar çok değişiyor. Ve siz karşı taraftaki ortağınızın hem çalışma stilini bilmeniz gerekiyor hem o düştüğü zaman kaldırmanız gerekiyor. O yüzden ortaklık sürecinde esasında belli bir süre beraber bir iş yapmış olmanız çok kıymetli. O yüzden hiç tanımadığınız birisiyle ya da sadece çok yakın arkadaş olduğunuz diye çok iyi ortak olursunuz diye bir şey yok. Benim sizlere tavsiyem, mesela tek kişisiniz, fikriniz var ve ortak arıyorsunuz. Teknik bir mesela teknik bir ortak buldunuz. Hemen ortak olur musunuz? Benim size tavsiyem şu. İlk önce kendi ürününüze başlamak zorunda değilsiniz. Daha küçük bir projeyi beraber yapın. Gidin freelance bir iş alın. Gidin bir web sitesi beraber yapın ya da çok basit bir aplikasyon yapın. Bakalım gerçekten çok basit bir ürünü beraber geliştirip sonuçlandırabiliyor musunuz? Arkadaşlar dediğim gibi bu iki madde çok önemli. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Eğer bunlara dikkat etmezsek ilk aşamada zaten startup'ımız çok büyük bir ihtimalle başarısız olacak bir hikayeye doğmuş demektir. Arkadaşlar şimdi gelelim üçüncü maddeye. Üçüncü madde gene çokça yapılan ve benim de yaptığım hatalardan bir tanesiydi. Ortak ararken C V ile aldanmak. Ben bunu aldanmak diye konumlandırmak istiyorum. Çünkü normalde C V gerçekten açıklayıcı, kişinin ne yaptığıyla alakalı geçmişini anlatan, hangi okullardan mezun olduğunu gösteren çok güzel bir belge. Mezun olan okullar, gidilen kurslar, yapılan projeler vesaire C V'lerde çok güzel ballandıra ballandıra anlatılıyor. Fakat iş birazcık da pratiğe geldiği zaman külahlar değişiliyor. O yüzden çok dikkatli olmak gerekiyor. Sadece C V'ye bakmak yerine şunu yapmamız gerekir. Eğer teknik bir ortak arıyorsak kişinin daha önce yaptığı ve tamamladığı projelere bakmamız gerekir.
Ya da bizim yapacağımız işle alakalı bir iş yapıp yapmadığı, kullanacağımız teknolojileri kullanıp kullanmadığı, daha farklı teknik zorluklarda nasıl bir yöntem izleyeceğini test etmemiz gerekir. Eğer potansiyel ortağınız daha önce bir projeyi tek başına alıp bitirmişse ve birçok projede sıfırdan yer almışsa gerçekten uygun bir kişidir. E tabi bunun bir de tam tersi, yani teknik olmayan ortak arama kısmında da aynı şeyler geçerli. C V tamamen belirleyici bir unsur değil. Örneğin teknik kişisiniz ve pazarlama ortağı arıyorsunuz. Burada da bakmanız gereken şey bu kişinin daha önce çalıştığı yerlerde nasıl bir etki yarattığı, hangi rolleri aldığı değil, fakat sonuç olarak etkinin ne olduğu ve sıfırdan bir proje alıp almadığı. Örneğin kurumsal bir firmaya girdiği zaman pazarlamacılar senior rollerde ya da head rollerde genelde işleri sıfırdan devralmaz. Halihazırda yapılan kampanyalar vardır, işleyen işler vardır, kurulmuş hesaplar vardır. Facebook hesapları kuruludur, Google hesapları kuruludur. Orada belli başlı kampanyalar vardır. O yüzden genellikle startuplarda başarılı olan pazarlamacılar bunları sıfırdan yapabilen ya da daha önce yapmış veya yapmaya istekli kişilerdir. Tabii ki bakmanız gereken bir diğer mevzu bahis ise pazarlama ortağının aplikasyonunuzun büyüyeceğini öngördüğünüz kanallar hakkındaki bilgisi. Örneğin siz hayata geçirmiş olduğunuz aplikasyonun direkt satış kanalları ile büyüyeceğini düşünüyorsunuz. Fakat siz ortak olarak sosyal medya tarafında çok kuvvetli bir ortak buldunuz. Bu ortak tam olarak sizin aradığınız ortak olmayabilir. Tabii ki kişinin belli bir kanalda çok başarılı olması diğer kanallarda da başarılı olacağını göstermemekle birlikte bir referans kaynağı olabilir. Fakat bu durumda bizim açımızdan daha iyi bir ortak, daha önce çalıştığı yerlerde bir aplikasyonu ya da bir web sitesini direkt satış kanalları ile büyütmüş bir kişidir. Arkadaşlar bunlara dikkat edersek esasında ilk aşamadaki Voltron ekibini kurmuş oluyoruz. Yani siz teknik olarak ya da pazarlamada iyisiniz, aplikasyonunuzun nerede büyüyeceğini ve hangi ortamda geliştireceğinizi biliyorsunuz. Ona uygun ortağınızı seçtiniz, güzel bir şekilde anlaşıyorsunuz. İşin büyük bir kısmını başarmışsınız demektir. Bundan bir sonraki basamak ise ürünün hayata geçmesi, yani ürünün kodlanması ve pazara sunulması. Bahsedeceğim bir sonraki konu ise tam olarak bu konu hakkında ürünün çok geç piyasaya çıkması ya da ürünün temel fonksiyonlarının çok fazlaca tutulması. Buna teknik literatürde M V P süreci deniyor. Yani Minimum Viable Product, yapılabilecek en minimal ürün. Fikrimizi hayata geçirirken ve teknik geliştirmeleri gerçekleştirirken olabilecek en kısa yolları tercih etmeliyiz. Ürünümüzün teknik yol haritasını belirlerken tamamen minimal bir şekilde yol almak, gereksiz tüm özellikleri kaldırmamız gerekir. Bunun temel amacı esasında piyasaya olabildiğince erken bir şekilde çıkmaktır.
Biz fikrimizi hayata geçirirken kafamızda bir hipotez vardır ve bu hipotezin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini bilmiyoruzdur. Ve bununla alakalı yatırım yaparken buradaki yatırımdan kastım esasında ürüne harcamış olduğunuz zaman, para ve iş gücü. Bunları minimize etmemiz gerekir. Bu hipotezin pazarda yoğrulması, pazar tarafından tabiri caizse tokatlanarak bize geri ge- gelmesi gerekir. Ve bu geri dönüşler sayesinde biz fikrimizi, aplikasyonumuzu, web sitemizi güncelleriz ve bir başka bir hipotez ortaya koyarız. Ve bu şekilde minimal bir döngü ilerler. Fikir aşamasındaki bir startup market tarafından valide edilmediği için ortaya koyduğu eforu minimize etmesi gerekir. Arkadaşlar gelelim yapmamanız gereken beşinci maddeye. Bu benim de yaptığım ve çokça beni strese sokan bir olaydı. En azından bir yıllık giderlerinizi kenara koymadan, banka hesabınıza koymadan var olan işinizden çıkmayın. Finansal bir konu. Ben kendi işimden çok hızlı ve heyecanlı bir şekilde ayrılıp direkt startup'ımın, girişimimin başına geçmiştim. Ve ilk altı ay boyunca çok da esasında para biriktirmediğim için finansal durumum beni strese sokmuştu. Ve bu stres esasında bazı durumlarda produktivitemi de etkiliyordu. Aynı zamanda şirket için harcamam gereken finansal kaynakları yaratamamaya başlamıştım. Şans eseri altıncı ayın sonunda bin beş yüz on iki desteği alarak finansal durumumu düzelttim. Fakat ilk altı ay boyunca ciddi bir zorluk çekmiştim. İkinci bir şansım olsa geçmişe tekrardan dönüp o günü tekrar yaşasam esasında aynı gün istifa etmezdim. Hele finansal piyasaların bu derece sıkışık olduğu, yatırım almanın zor olduğu, ürünlerin daha da teknik ve geliştirmenin daha zor olduğu bu dönemde benim kesinlikle önermediğim bir durum. En azından bir yıllık finansal giderinizi banka hesabınıza koyacaksınız. Ne kadar harcamanız gerektiğini, finansal kaynaklara ne kadar ihtiyacın olduğunu hesapladıktan sonra bu miktarı biriktirdikten sonra mevcut finansal kaynağınızı kesebilirsiniz. E, genelde çoğu insanı tetikleyen farklı konular oluyor. Kimisi iş yerinde kötü zamanlar geçiriyor, kiminin patronuyla arası bozuluyor, kimi trafikte çok zaman geçirdiği için mutsuz, kimisi iş arkadaşlarından mutsuz. Bu tarz günlük olaylar bazen karar almamızı çokça etkiliyor ve bu kararlarda biraz fevri davranabiliyoruz. Çünkü gerçekten çok uzun bir yola çıkıyorsunuz ve bu yolda çokça problemlerle karşılaşacaksınız. Ve bu problemlerin bazılarını çözmek için finansal kaynakları kullanmanız gerekiyor. Ve bu finansal kaynakları yaratmak esasında sandığınız kadar da kolay değil. O yüzden ciddi anlamda da planlamanızı yapmanız, kenara en azından bir yıl yetecek süre için para koymanız gerekir. E bunu koyduktan sonra kafanız rahat bir şekilde en azından kendinize şunu söyleyebilirsiniz. Benim bir yıllık bir param var. En azından belli basit ihtiyaçlarımı giderebiliyorum ve bu bir yıl boyunca ben bu fikre odaklanmak istiyorum. Bu fikri geliştireceğim ve bir yıl boyunca başka bir şey düşünmeyeceğim. Bu kararlılıkta olduğumuz zaman işler esasında çok kolay ve kendimize de belirli bir süre biçmiş oluyoruz. Ve bu sürenin sonunda kendimizi hedefte koyabiliriz. Mesela ilk müşterimizi almak ya da ürünü belli bir seviyeye, ürünü pazara çıkarmak, ürünü farklı bir ülkeye götürmek vesaire vesaire gibisinden.
Arkadaşlar beşinci maddeyi de işlediğimize göre videoyu kapatabilirim. Kapatmadan önce yaptığım hataları ve videonun başından itibaren anlattıklarımı şöyle kısaca bir özet geçelim. En azından şöyle kafamıza iyice yerleşmesi için bir defa daha tekrarlayabiliriz. Ne demiştik? Yapmamamız gereken ilk şey yarı zamanlı biriyle ortak olmuyoruz. İkinci olarak ortağımızı iyi seçiyoruz. Daha önce çalışmadığımız, huyunu suyunu, teknik yeterliliklerini bilmediğimiz kişiyle hemen ortak olmuyoruz. Üçüncü benim yaptığım ve sizin yapmamanızı temenni ettiğim mesele ise C V'ye bakarak aldanmıyoruz. Seçeceğimiz ortağı, şirketimize alacağımız kişileri C V'sine bakmanın yanı sıra daha önce yapmış olduğu projeleri, referansları ve teknik kapabilitesini iyice irdeledikten sonra devam ediyoruz. Dördüncü olarak da ürünümüzün özelliklerini minimal tutuyoruz. Piyasaya olabildiğince erken çıkartıyoruz ve müşterilerimizden geri dönüş alıyoruz. Ve son olarak da finansal planlamamızı düzgün yapmadan, kenara en azından bize bir yıl yetecek kadar parayı ayırmadan kendi işimizden istifa etmiyoruz. Fevri kararlar almıyoruz. Arkadaşlar tabii bu anlattıklarım benim deneyimlerimden gözlemlediğim, kendi yaptığımı düşündüğüm hatalar. Bunlar benim serüvenimde geçerli maddelerdi. Bunların her biri esasında belli filtrelerden geçmesi gerekir. Bunların hiçbiri yüzde yüz doğru değil ve sizin hayatınızda belki de farklı şekilde işleyebilir. Belki hiç tanımadığınız biriyle ortak olup çok güzel işler yapabilirsiniz. Ama benim burada temelde anlatmaya çalıştığım şey ortalama ne olduğu. Yani yüzde doksan ihtimalle hiç tanımadığınız birisiyle ortak olursanız bu iş yürümez, değil mi? O yüzden ben burada ortalamayı anlatmaya çalışıyorum. Sonuçta hayatta biraz rastlantısal. iki artı iki her zaman dört etmiyor ve her zaman tek bir doğru yok. Hiçbir şey tek siyah ve tek beyaz değil. O yüzden bu anlattıklarımı lütfen kendi filtrenizden geçirip her zaman aklınızın bir köşesinde bunların doğru olmadığını ya da belki de doğru olamayacağını, sizin hayatınızda daha farklı gerçekliklerin olduğunu da öngörmeniz gerekir. O yüzden lütfen bu videoyu filtreleyerek izleyiniz. Bu beş maddeye odaklanarak girişiminizde başarı şansınızı çokça yükseltebilirsiniz. Umuyorum ki video faydalı olmuştur. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Daha önce kendi girişimini kurmuş ya da kendi girişimini batırmış ya da başarılı sonuçlar elde etmiş kişiler de kendi deneyimlerini ya da çevresinde gördüklerini yorum olarak yazsın. Tabii yapmış olduğum sunumda daha fazla madde vardı. Fakat ben bu beş maddeyi anlatmak istedim. Çünkü bu beş madde diğerlerine nazaran birazcık daha ağır basıyordu. Videonun içeriğini beğendiyseniz yorum olarak yazın ki ben geri kalan maddeleri de daha farklı videolarda işleyebilirim. En azından bu video yapmak istediğiniz girişime bir nebze bile katkısı olmuşsa ne mutlu bana. Umuyorum ki faydalı olmuştur arkadaşlar. Videoyu kapatırken adettendir, söylemekte fayda var. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı, bu videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı, videonun altına yorum yapmayı lütfen unutmayın. Her pazar en azından bir video gelecek. Her pazar buradayız. Çana tıklarsanız bildirim geliyor. Hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Eğer yapabilirsem hafta içi de en azından bir video koymak istiyorum. Bu edit medit kısımlarında birazcık daha hızlanabilirsem bakalım. Şimdilik böyle devam edelim. En azından her pazar bir video gelecek. Lütfen bunu unutmayın. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.